<clears throat> Dosyalar bitti mi?
Bitti hocam.
Güzel. Ee, Murat sen yoğun bakıma gidiyorsun. Zeynep sen Aslan Bey'e bu.
Fikret, Ela'nın pazar günkü seminer için hazırlık yapmasını istiyorum. Ama başka bir vakada olduğunu söyledi.
İsterseniz ben yapabilirim Arslan Bey. Sizinle çalışmayı çok istiyorum.
Sen de kimsin?
Yeni ve heyecanlı asistanımız Murat. Ve şu anda görev yeri yoğun bakım.
Ama
Gelir gelmez ama demeye mi başlıyoruz? Aslan Bey sakıncası yoksa bugünkü asistanınız Zeynep olacak.
Neden?
Biliyorsunuz deneme süresinde. Sırayla bütün cerrahları gözlemliyor.
Yani dokunması, konuşması ve nefes alması yasak olan cezalı bir asistanım olacak.
Evet.
Harika. Yürü bakalım.
Zeynep de mi cezalı? Ne biçim bir ekibe düştüm ben ya?
Allah Allah. Nereden geldi bu ya?
Şey, e, zeplasti mi yapmayı düşünüyorsunuz?
Bir kahveye daha ihtiyacım olduğunu düşünüyorum.
Aslan Bey, ben kahveci çırağı değilim.
Ben senin sorumlu doktorunum. Eğer benim ameliyatlarıma girmek istiyorsan, sopayı attığımda nasıl geri getireceğini, nasıl oturacağını ve nasıl yuvarlanacağını öğrenmek zorundasın. Sakın öfkeli dönme. Merhaba. Saygı görmek istiyorsan patronun kim olduğunu hatırlatman gerekir. Benim hocalarım da bana yapmıştı.
O zaman dua edelim de hocaların seni dövmüş falan olmasın.
Bu iş usta çırak ilişkisi. Eminim onu yapan cerrahlar da vardır.
Sana saygı duymasını istiyorsan saygı duyabileceği bir şey yap. Bu şekilde onu sadece kızdırıyorsun.
Kızdırıyormuşum. Fikret, asistanımın yakından daha iyi gözlem yapacağını düşünüyorum.
Zeynep mi?
Evet. Bugün asistanım o. Senin için uygunsa ameliyat sırasında galeride değil, yanımda olmasını istiyorum.
Gayet uygun.
Fikret, Zeynep'in cezası bitmedi ki.
Hocam, Zenan da bir hata yaptı ama şu anda ameliyathane ikide. Siz izin verirseniz.
Pekala.
Zeynep, ameliyata girmek için yapılması gerekenleri hala hatırlıyor musun? Hadi.
Ela, sıfır kanama istiyorum. Yani eritrosit kovalayacağız.
Bipolar ve gaz lütfen.
Mikromakasla sağlam cilt kenarlarından kesmeye başlıyorum.
Yalnız cildi fazla israf etmeyin. Çünkü zeplastiden sonra fazla gerginlik kanlanmayı bozuyor. O bölgeye dikkat et.
Beni ameliyata aldığınız için teşekkür ederim.
Benle ilgisi yok. Seni Fikret çağırdı.
Hayır, sizin çağırdığınızı biliyorum. Sütsüz ve şekersiz.
Öğüdümü dinlediğine sevindim.
Seni üzmek istemiyorum ama öğüdünü dinlemedim.
Elbette dinlemedin.
Her üç azardan sonra bir ödül veririm. Yeni bir şey değil.